Görkemli bir geçmişe sahip olan Tokat'ımızın vefakar ve cefalı insanlarının desteğiyle 22 Temmuz'da yapılacak genel seçimlerde Tokat'ımızı temsil etmek için Hüseyin Gülsün adaylığını açıkladı. Çünkü Tokat onun için bir sevdaydı. Ülkemizin birçok önemli kurumunda en iyi hizmeti vermeyi amaç edindi ve başta Tokat olmak üzere ülkemizin başarısı ve refahı için gayret etti. Bugün de yapacağı hizmetleri sizlerin vekili olarak devam ettirmeyi arzulayan Hüseyin Gülsün, bu yarışta ben de varım diyor. Daha önce insanına hizmet etme yarışında hep bir adım önde olduğu gibi.
Topraklara hizmet ettim, bu topraklara hizmet etmek istiyorum.
1957 yılında Zile'nin tarih ve kültür kokan havasında dünyaya gözlerini açtı Hüseyin Gülsün. Sonra rüzgar onu ülkemizin iki güzide şehri Ankara ve İstanbul'a attı. Ama Zile aşığı olan Hüseyin Gülsün hem bedenen hem de kalben hiç insanlarından kopmadı. Ona hayatının her anında Tokat ve Tokatlı'ya olan sevgisi yön verdi. Sıkıntılarında, çaresizliklerinde ve mutluluklarında hep hemşerilerinin yanında oldu. Zamanının çoğunu onların arasında geçirdi. Hüseyin Gülsün insanlarını her zaman en iyi şekilde temsil etti. İş, aş, ekmek en önemli sloganı oldu. Tokat'la ilgili tüm faaliyetlerde en önde koşmaya çalışan Hüseyin Gülsün, dernek, vakıf gibi sosyal faaliyetlerde de hep aktifti. Şimdi ise yıllardır farklı bir alanda görev yaptığı çatı altında hizmete talip. Sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekiliniz olarak temsil etmeye talip.
Ayrıca Tokat'ımızın Türkiye'nin öncü şehirleri içerisinde yer alabilmesi için öncelikle işsizliğine çözüm bulunması gerekmekte. Bu hedefe ulaşabilmek amacıyla ilimizdeki işsizliği kökünden çözen projelerimizi yoğun çalışmalar sonucunda tamamladık. Bu projelerimizi hayata geçirebilmek içinse sizlerin desteğini bekliyoruz. Tokat için yapılması gerekenleri biliyor ve bunun için çalışmalarımızı bütün gayretimiz ve özverimizle sürdürüyoruz. En büyük amacımızsa göç veren değil, göç alan bir Tokat oluşturmak. Tokat'ın içinde doğan ve yıllarca sizleri Ankara ve İstanbul'da yerine getirdiği görevlerde en iyi şekilde temsil ettiğine inanan Hüseyin Gülsün, mecliste de sizleri bildiği ve her zaman savunduğu doğrularından taviz vermeden milletvekiliniz olarak temsil edeceğine içtenlikle söz veriyor. Tokat onun için bir sevda. Tokat onun için bir yaşam. Her şey Tokat için.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Yeter, karar milletindir. Her şey Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için, Türkiye için.